Evet, bugün anlatacağımız şey bu üçgen aparat. Çok güzel bir aparat çünkü bizim pandemi döneminde evde kapalı olduğumuzda aktif olmamızı sağladı bu aparat. Çok mutluyuz biz bunu evimizde bulundurmaktan dolayı.
Hasan abi.
Hasan abimiz bize bunu yaptı ve evet, Hasan abi bize yaptı.
Hasan abi.
Biz de onu size tanıtacağız bugün. Evin içinde eğer çocuklarla birlikte kalmak istiyorsanız, zorunlu olarak evde zaman geçirmeniz gerekiyorsa bu alet çok güzel bir seçenek oluyor. Bir tırmanma aparatı bu. Gördüğünüz gibi buradan yukarı doğru çıkıyorsunuz, buradan da aşağı doğru iniyorsunuz. Ve renkli. Renkli olması da çok güzel. Neden çok güzel? Çünkü bu renkler sayesinde seviyeyi de belirliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bugün ben kaydırağı pembe seviyeye koyacağım. Veya kırmızı seviyeye koyacağım, sarı seviyeye koyacağım. Böyle yükseltebiliyorsunuz. Bu renklere göre de hem renkleri de öğrenmiş oluyor çocuklar, hem de siz de bunları kullanıyorsunuz seviyede. Kaydırak dedim farkındaysanız. Bir kaydırak ayrıca iki parçadan geliyor bu. Bir parça tırmanma duvarı, tırmanma üçgeni, ikinci parçada kaydırak. Kaydırağın bir tarafında tırmanma tutamakları var.
Two. Mommy.
Evet, bir tarafında da kaydırak var. Biz daha çok kaydırağı kullanıyoruz ama tırmanma aparatı olarak da kullanabiliyorsunuz tabii ki. Çünkü iki tarafı da kullanışlı. Çok güzel ahşap malzemeden yapılmış. Çok ağır ve sağlam bir malzeme bu. O yüzden kesinlikle hani iki tane şu anda hem Emel hem Sibel ikisi birden de kullanıyor. Üstünde tepiniyorlar. İşte 4,5 yaşında ve 2,5 yaşında şu anda Emel'le Sibel. İkisinin ağırlıkları da işte 16 kilodan desek. Tabii bunların hepsi tamamen atmasyon. Hani 30 kilonun üstündeler. Bu katlanabiliyor bu arada. İsterseniz katlayabiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Ama bizim salonumuzda şu anda yani bir aksesuar gibi salonumuzun ortasında duruyor. Çok tavsiye ediyoruz. Ama tabii el yapımı bu. Yani bu bir fabrikasyon yapımı değil. Sipariş verdikten sonra belli bir süre geçmesi gerekiyor yapılması için. Sonuçta üretim elde yapılıyor. Eğer ilgileniyorsanız ben linki aşağı koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ürünle ilgili detaylar orada. Beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok tavsiye ediyoruz. Gerçekten ama tabii el yapımı bu. Yani bu bir fabrikasyon yapımı değil.